Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda yaz tatili boyunca hep beraber sunum videoları, sunum yapacağız. Başka tarihi yerlere gezeceğiz. Yurt dışına gideceğiz. Böyle yarışma programları çekeceğiz. Yani her sorunun puan değeri soru çözme süresiyle aynı videoları çekeceğiz. Ve başka neler neler. Yorumlara başka video fikriniz varsa yorumlara yazın. Yani yazın ki ben bileyim. Eğer başka daha iyi sorularınız varsa onları da yorumlara yazın. Hepinizin yorumlarını okumaya çalışacağım. Ve bunları çözdüğüm bir short videoları paylaşacağım. Yorumlarınızı şimdiden bekliyorum. Şimdiden heyecanlandım yani. Bu videoda paralarla ilgili bazı sorular soracağım. Bu problemler, yani testler toplam 3 bölümden oluşuyor. Kolay, orta ve zor. Bu videodaki tüm soruların puan değeri aynı, son soru hariç. 8 soru var. Son sorunun puan değeri 30 iken diğerlerinin puan değeri 10 puan. Yani toplamda 100 puan. Ekstra puan kazanmak için abone ol, 25 puan kazan. Videoyu beğen, 25 puan kazan yine. Bu videoyu paylaş, 25 puan. Bu yani yorum yaparsan da 25 puan. Yaptığın her paylaşım bir 25 puan demektir arkadaşlar. Ve toplamda 200 puan oluyor. Yok bu kadar da yetmez diyorsanız tabii ki de başka yolları yok. Yani maalesef bu kadar. Yani heyecanlanmışsınızdır umarım. Neyse ilk lafı fazla uzatmadan sorumuza geçelim. Tanesi 20 TL olan sakızlardan 5 tane aldım. Buna göre satıcıya kaç TL ödedim? A 100, B 110, C 120, D 130.
Cevabımız 100'dü, yani A şıkkıydı. İlk sorular hep böyle kolay geçecek. Gittikçe zorlaşacak. Fakat yine de böyle gidecek. Evet. Şimdi ikinci sorumuza geçelim. 8 tane silgi 32 TL'dir. Buna göre 16 tanesi kaç TL'dir? A 64, B 72, C 80, D 88. Bu soruyu çözmenin daha kolay bir yolu var ama söylemem. Cevabımız A şıkkıydı. Daha kolay yol dediğim şuydu yani. 8 tanesi 32 TL. 16 tanesi kaç TL'dir? 8 16'nın nesidir? Yorumlara yazın. Tabii ki de yarısıdır arkadaşlar. Bu yüzden 32'nin 2 katı da 64. Bu kadar. 3. Bir kitapçıda dedemin bakkalı kitabından 60 tane var. 20 tanesi 40 TL olduğuna göre tanesi kaç TL'dir? A 1, B 2, C 3, D 4. Cevap B şıkkıydı. Normalde 2 TL'ye bir kitap satılmaz ama bu sadece bir problem. Yani tabii ki de bir kitap en az 10 lira falan olur arkadaşlar. Yani bir kitap 15, en az 15 liradan başlıyorlar. Ve kalanları da çok çabuk satmak için, yani çok az kaldıysa çok çabuk satmak için indirim yapıyorlar. 5 TL, 10 TL falan. Neyse, dördüncü sorumuz. Tanesi 30.000 TL olan tabletlere 12.000 TL zam geldi. Tabletlerin yeni ve eski fiyatlarının toplamı kaç TL'dir? A 42.000, B 52.000, C 72.000, D 80.000.
Cevap C şıkkıydı. 42.000 artı 42 ile 30 toplayacaksın. Bu kadar basit. Ha, biraz mantık yürütün arkadaşlar. 30, hatta ben bunu zihnimden çözerim. Ben bunu 5 saniyede çözerim arkadaşlar. Hatta 5 saniye bile olmaz. 3 dakikada şipşak çözebilirim. Neyse. En zor sorularımızdan olan 5. soru geliyor. Bir yatak 18.000 TL. Bizim aile 4 kişi. Anne baba yatağı ise 20.000 TL. Bir tane anne baba yatağı, iki tane ise 18.000 TL'lik yatak aldığımıza göre tüm yatakların toplamı ne? Tüm yatakları toplam ne kadar aldık? A. 36.000 TL, B. 54.000 TL, C. 56.000 TL, D. 60.000 TL. Arkadaşlar cevap C şıkkıydı diyorum. Ve 6. soruya geçiyorum. Tanesi 20 TL olan makastan 3 tane aldım. Kaç TL ödedim? A 20, B 60, C 80, D 100. Cevap B şıkkıydı. Bunu herkes bilir. Bu 10 puanı da hak etmiyor. Daha azını hak ediyor. 3 puanlık bir soruydu normalde. Yani normal insanlar 3 puanlık soru yapar. Ama bu videoda kural her soru 10 puan olduğu için bu şekilde. Ve arkadaşlar 30 puanlık değerin 30 puan değerindeki sorumuzdan önceki son sorumuz. Her ay 20.000 TL kira ödüyorsak bu daire yılda toplam kaç TL kira ödüyoruz? A. 60.000, B. 240.000, C. 360.000, D. 400.000. Arkadaşlar cevap tabii ki de 240.000 diyorum. Ve bu sefer ekrana bir çizelge gelmiştir. Yani bir şey gelmiş olmalı arkadaşlar. Bunda yazana göre su 1386 TL, Yani Haziran ayında su faturası 1386 TL, Temmuz ayında ise 1547 TL tutmuş. Doğalgaz faturası ise Haziran ayında 560, Temmuz ayında 843 lira tutmuş. Buna göre bu aylarda bu iki faturayı ödemek için toplam kaç TL harcanır? Önce su. A 2933, B 2833, C 2733, D 2633. Doğalgazsa A 1403, B 1303, C 1203, D 1003. Ve cevap A şıkkıydı diyoruz. Ve bu videoyu burada noktalayamıyoruz. Böyle serilerin devamı için hemen kanala abone ol. Videoyu like at. Bu videoyu paylaş ve yorum yap. Zaten bunları yaparsan ekstra 100 lira, 100 lira diyorum ya. Ekstra 100 puan kazanıyorsun. Her bir paylaşım 25 puansa diyelim 10 kişiye paylaştın 250 puan. Bu kadar. Yorumlara kaç puan aldığınızı yazmayı unutmayın. Ve bir sonraki videoya kadar hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.